Hadi gelin birlikte TEKNOMER Gençlik E-Spor Kupası finaline uzanan yolculuğa göz atalım. 10 Ekim'de açılan Profesör Doktor Tunçalp Özgen Teknoloji Merkezi'nin açılışıyla birlikte e-spor faaliyetlerimize başladık. Hem merkezimizin tanıtımı hem de gençlik turnuvamıza yönelik tanıtım çalışmaları kapsamında Keçiören okullarımızı ziyaret ettik. Muhteşem bir ilgiyle karşılaştık. Keçiören'deki liselere yönelik 50.000 TL ödül havuzlu gençlik turnuvamıza başvuru sayısı da umduğumuzun çok üstünde oldu. 19 Kasım'da başlayan ön elemelere 35 liseden 5 kişiden oluşan 112 takım başvurdu. Ailelerin oynanan karşılaşmaları izleyip takip edebildiği etkinlikte iki ön elemeden seçilen 8 takım lig sürecinde mücadele etmeye hak kazandılar. İncirli Furkan Yayla Anadolu Lisesi'nden Nexus takımı ve Unutulanlar takımı. Aktepe Şehit Köksal Kaşaltı Anadolu Lisesi'nden Kol E-Sports takımı. Keçiören Okyanus Koleji'nden bizim takım. Keçiören Sınav Koleji'nden Shields takımı. Büyük Ankara Koleji'nden Cloud 9 takımı. Kalaba Lisesi'nden Kalaba E-Sports takımı. Şehit Özgür Kara Anadolu Lisesi'nden Şökes T1 takımı. Bir ay boyunca birbirinden çekişmeli maçların oynandığı lig sonunda büyük finale katılmaya hak kazanan iki takım, Kalaba Lisesi'nden Kalaba E-Sports ve Büyük Ankara Koleji'nden Cloud 9 takımları oluyor. Yerel yönetimler kapsamında ödül havuzu miktarı ve 150'den fazla karşılaşmanın çevrim dışı yapıldığı turnuva formatıyla bir ilk olan TEKNOMER Gençlik E-Spor Kupası finali birazdan başlıyor.